Ulan hala kapının önünde bekliyor soysuz. Ne yapıyorsun lan sen burada? Ha? Ben sana kızımın peşine dolaşmayacaksın demedim mi? Kovulmadın mı lan sen bu kapıdan? Düşmedin mi düşeceğin kadar yere? Ne işin var senin hala burada? Ulan defol git. Vallahi ellerimle gebertirim seni ha.
Gidemem. Reyyan'ı görmem lazım.
Allah'ım aklıma mukayyet olsun. Reyyan'ı gör... Ulan sen hangi hakla göreceksin Reyyan'ı? Hangi hakla konuşacaksın ulan benim kızımla?
Hacizden haberim yoktu.
Ne? Haberin olmasa ne? Olmasa ne? Sen bu ailenin ciğerini yaktın, ciğerini. Kızımın ömrünü ziyan ettin ulan sen. Heveslerini söküp aldın ulan içinden. Umudunu çaldın kızımın. Kalkmış bir de şimdi hacizden haberim yok diyor. Olsa ne olur? Ulan malımızı, mülkümüzü alsan ne olur be? Ettiğin kötülükte boğuluyorsun değil mi? Senin de yüzün gülmüyor. Gözünde uyku yok. Ne yerdesin ne gökte, değil mi Miran Aslan Bey?
Bir kere konuşayım Reyyan'la.
Dilşah'ın senin gibi bir oğlu nasıl olur benim aklım almıyor. Senin annen dünyanın en iyi yürekli insanıydı. Eğer yaşasaydı, ettiklerini görseydi, vallahi sana oğlum demezdi. Hakkını helal etmezdi sana.
Benim anamın adını sakın ağzına alma.
Bir gün gerçekleri öğreneceksin. Anana yapılanları öğreneceksin. O zaman şu halinden bin beter olacaksın. Ama ben seni o zaman da affetmeyeceğim. Ne ben affedeceğim, ne kızım affedecek seni. Sana af yok Miran Aslan Bey. De haydi çekil git şimdi kapımın önünden.
Dizimiz hakkında merak ettiklerinizi Hercai'nin YouTube sayfasından da takip edebilirsiniz.